Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine telefonla Yiğit'le beraber konuşuyoruz.
Evet, ben buradayım. TRT BİL bakalım sizlerleyiz.
Evet, TRT BİL bakalım oynayacağız. Şimdi karşılıklıyı basalım. Yiğit, odan 10 ne senin söyler misin?
He?
Odan 10 ne senin söyler misin oda numarasını?
Ben sana açacağım sana. Neyse 016
016
820.
820. Bağlan dedik.
Bakalım Ömer geliyor mu? Evet, Ömer geldi.
Evet.
Şimdi başlayalım. Oyunu başlat dedim.
Arkadaşlar bazı sorular öyle bir zor oluyor ki sallamak zorunda kalıyoruz. Senin ilk harfin ne zaman büyük harf olur diyor. Her zaman büyük harf diyor. Ben bunu biliyorum. Okulda öğrenmiştik çünkü. Ne? Hesaplamalar. Tamam. Kolay çıktı bakalım şimdi. Hadi. Güzel devam ediyoruz. <coughs> Ay, yanlış yaptım.
Ha.
<laughs> Salladım ben bunu. Daha önce bu bana çıkmıştı sanki soruda. İyi, şu an 269 puan, ben 218. Hangisi destekleyici ifadelerden? <coughs>
Ben salladım. <laughs>
259 dakika. Dünyayı temizlemekte.
Bu ne be?
Ben bunu salladım valla. Voley mi? Sindirim sistemimizi korumak için aşağıdaki hangisini yapmayız? Sadece sebze mi yiyeceğiz Yiğit? <laughs>
Ya ben yaparım sanıyorum.
Yalnız kalan ve çalışmaya devam edemez. Ben bunu salladım valla. Valle ne acaba? Çok saçma çıkıyor.
365 gün 6 saatte. Şu an birinci benim herhalde. Beşinci hangisidir? Tabii ki de. <laughs> Bu çok kolaydı bence bu soru. Bir Anadolu köyünde yolları kesen Ali ve Vahap adlı.
Salladım.
Ben salladım.
Aha.
Tuttu. Neresi? Ne sevilen film türü hangisidir? Ben macera diyor zaten. <laughs> Ben niye animasyon işaretlediysem. Farklı mahallede oturuyor. <laughs>
<laughs>
Ya.
Bilmiyorum ben bunu salladım.
Ben bunu salladım. Ben hangisi? Hadi be. Ben bunu salladım. Doğru çıktı. Ben bayrağı geçtim. Şimdi kazandım. Tamam diyelim. Yiğit herhalde bir şey değil mi?
Evet, hadi devam edelim. Hiç konuşmadık ya.
Herhalde kaybedenlerde rövanş oluyor. Harcamalarında idare.
<laughs> Ay yanlış işaretledim.
Çardak mı?
Yanlış işaretledim diyorum ya.
17. yüzyıl mı? Salladın mı?
Ben biliyorum. <laughs>
Şu an 2 puanla önde Yiğit.
Gibi genetiğe çıktığını görürüz. Bu ne? Ha, adından mantıklı geldi. Çikolata fabrikası diyor ya.
Ben bunu izlediydim.
Bakayım. Ben salladım şu an. Sen de mi salladın?
Yok.
Kılı kırk yarmak deyimiyle aynı anlamı. Kılı kırk yarmak ne?
Bilmiyorum.
Salladım. Türkiye'nin kaç ili vardır? Bunu bilmeyen varsa. Türk değildir bunu bilmeyen.
83 çıkıyor şimdi. <laughs>
<laughs>
Ha, sen bunu vermezsin, ben biliyorum. Bir kardeşimden dolayı.
Kim demiş bilmiyorum diye.
Aa,
Ben bunu kendim izliyorum oturup. Toprak altında büyür. Ben bunu oturup kendim izliyorum Yiğit.
salatalık. <laughs> Ben bunu biliyorum.
Ben bilmiyorum. Salladım. Hangisi metreden daha büyük bir ölçü birimidir?
Ay yanlış işaretledim. <laughs>
Ya ben niye gitmiyorum ileri?
Ben
Şu an aramızda az bir fark var. Hadi be. Yaklaşayım Yiğit'e biraz.
biliyor mu bunu?
Bir kere bize çıkmıştı ama galiba buydu. Kubilay mı?
Yoktu ki.
Ağrı'dır tabii ki de ülkemizin en uzun dağı görsün. Bu ne?
Bu ne lan?
<laughs> Ben salladım.
Red gitmiş.
Buğday mı?
Sunucu bağlantı hatası.
Tavuk buğday mı?
Oğlum buğdayla besleniyor.
Sevimli hayali kahramanın adı nedir? Ben Casper dedim. İyi sen kazandın ya.
Bu ne? Ben böyle çok bakmıyorum artık ya.
Ben bakmıyorum ki.
<laughs> Maymun mu?
Ben kaplumbağa işaretleyecektim ama tavşan dedim sonra da. Bu ne lan?
Su diyor hayvan mı? <laughs> Ben biliyorum onu.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. TRT Bil Bakalım'dan başka videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumlara da yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.